Aç mısın? Bir şeyler yedin mi?
Yok. Tokum.
E, bir çay kahve bir şey yapayım o zaman.
Nehir. Yok, istemem. Gel otursana şöyle yanıma. Ben gecedeyken neyi fark ettim biliyor musun?
Neyi fark ettin?
Bu bizim aramızdaki ilişki biraz fazla uzadı.
Nasıl yani?
Yani bu aramızdakinin tam adını koyamamak artık beni rahatsız ediyor.
Ben ne demek istediğini anlamadım ki.
Nehir, beni seviyor musun? Hayır, yani hiç söylemedin de bana beni sevdiğini. Gerçi ben de söylemedim ama belki ilk adımı erkekten bekliyorsundur haklı olarak. Nehir, ben seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum Nazım.
Nehir, belki biraz ani olacak ama...
Ne? Nazım?
Nehir, ben artık aramızdakinin ciddi bir adı olsun istiyorum.
Nazım ne yapıyorsun?
Ya böyle biraz hazırlıksız oldu ama... Ya ben içimde tutamıyorum artık ya. Nehir, benimle evlenir misin?
Ne?
Yani biliyorum ani oldu biraz ama hemen cevap vermek zorunda değilsin zaten.
Evet. Evet, evet. Evlenirim evet.